Fazlasıyla derin bir konu, otur da konuşalım. Ama yok bir çıkış yolu, sesim soluğum kesik. Sonumuz belli değil, eşim dostum terk etmiş. Ayakta tutmaya çalışıyorum bu bedeni. Fazlasıyla derin bir konu, otur da konuşalım. Ama yok bir çıkış yolu, sesim soluğum kesik. Sonumuz belli değil, eşim dostum terk etmiş. Ayakta tutmaya çalışıyorum bu bedeni. Durup düşündüm öylece, yerimde olmak istemezdin eminim, boş umutlar bağladım ben de ömrüme. Kaybedecek hiçbir şeyim kalmadığından beri yok gözümde fer, bütün dostlarım gider. Yarına merhemim olur mu bilmem, bilmediğim bir ten, sonunu görmediğim bir yol. Kimse olmuyor fener önüme, karanlıkta kalan aydınlığı fark eder. Fazlasıyla derin bir konu, otur da konuşalım. Ama yok bir çıkış yolu, sesim soluğum kesik. Sonumuz belli değil, eşim dostum terk etmiş. Ayakta tutmaya çalışıyorum bu bedeni. Fazlasıyla derin bir konu, otur da konuşalım. Ama yok bir çıkış yolu, sesim soluğum kesik. Sonumuz belli değil, eşim dostum terk etmiş. Ayakta tutmaya çalışıyorum bu bedeni.
Yanımdan herkes gitmiş, eksilen azalan üst üste. Bizler hayatta kaybettik, hep bulaştırdık elimize yüzümüze. Yüzümüz gülmedi pek, hüzün hep zulmedecek. Gelecek kötülük gösterecek, seni yenecek, geçmişi hapsedecek, gelecek hayallerini bekletecek. Bundan vazgeç, bundan vazgeç, çünkü ciğerleri katran bağlar. Anlatsam da anlamayacaksın yine, napsak gemileri yaksak bir fayda yok. Biz de yancaz içinde, yürek dayanmaz biçimde buna ve de içince geçer dedikleri yalan, inanma bunlara, hayallerin yanar. Ortada kalırsın ahbap, yeni yollar, yeni trajedi, yeni kollar, yeni umutlar dayalı bu prangalara kimse gelip hal hatır sormaz, alış buna. Sonra kafana dank edersen de tam yeter dersin, al kederle boğuş unutmadan, sadece karanlıkta kalanlar aydınlığı fark eder. Varla yok arası bir yerdesin, tam da koparacağım derken herkesin sana bilenmesi doğal bir serzeniş, öyle kolay değil aslen terk edip gitmek. Bu kaderin son çelmesi, Azrail'in yaşama son vermesi, yıllardır hayatla kanlı bıçaklı kavgam var, emaneti olmayan gelmesin.
Fazlasıyla derin bir konu, otur da konuşalım. Ama yok bir çıkış yolu, sesim soluğum kesik. Sonumuz belli değil, eşim dostum.